Bugünkü halk kütüphanelerinin verdiği hizmetin aynısını veren Celsus Kütüphanesi, milattan sonra 110 yılında Celsus'un onuruna oğlu Gaius Julius tarafından yaptırılmaya başlanmıştır. 135 yılında hizmete açılan kütüphanede 12.000 perşömen barındırıldığı tahmin edilmektedir. 9 adet merdivenle çıkılan kütüphanenin ön yüzünde zengin işlemeli bir yapı bizi karşılar. Bu yapının alt kattaki yüzeyinde de Vali Celsus'un kişilik ve karakterini yansıtmak için yapıldığı düşünülen bilgelik, erdem, karakter, ilim anlamlarını taşıyan 4 adet kadın heykeli bulunmaktadır. Günümüzde replikası sergilenen bu heykellerin asılları Viyana'da sergilenmektedir.